GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Slayer 4 7X Large 4070 QHD Plus 240 Hz model oyuncu dizüstü bilgisayarımızın teknik özelliklerini ve oyun performansına yakından bakacağız. Ayrıca bilgisayarımızı GameGaraj.com web sitemiz üzerinden satın aldığınız zaman GameGaraj sırt çantası ve 32 GB kapasiteli USB bellek hediyesi ile birlikte gönderilmektedir. USB bellek içerisinde cihaz için gerekli olan tüm sürücüler yani driverlar bulunmaktadır. Donanım olarak işlemciden başlayarak cihazımızın sistem özelliklerinden bahsedelim. Intel'in en son nesil mobil işlemci modellerinden Intel Core i7 14700HX modeli bulunmaktadır. 10 nanometrelik üretim sürecinden geçen işlemci 8 performans 12 verimlilik çekirdeği ile toplam 20 çekirdekli yapıdadır. Ayrıca 33 MB ön belleğe sahip olan işlemci oyun sırasında ve yük altına girdiğinde turbo frekansa geçiş sağlar ve 5.5 GHz frekansa kadar ulaşabilir. Bu işlemci ile tüm oyun ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz gibi yüksek performans gerektiren işlerin de üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Ekran kartına geldiğimiz zaman ise Nvidia GeForce RTX 4070 8 GB'lık modelin kullanıldığını görmekteyiz. 115 artı 25 Watt yani 140 Watt Dynamic Boost 2.0 güç değerine sahip olan ekran kartı mobil bir cihaz için yüksek performanslı bir kart olduğu gibi günümüz tüm oyunlarını yüksek ultra grafiklerde rahatlıkla çalıştırabilecek düzeydedir. Bunun yanı sıra tüm endüstriyel işlerinizde de sizleri yarı yolda bırakmayacak performanslı bir ekran kartıdır. Crucial markasına ait 2x16 toplam 32 GB kapasiteli 4800 MHz hızla çalışan DDR5 RAM kullanılmıştır. DDR5 ile birlikte yüksek MHz değerlerinden yararlanabileceğiniz gibi özellikle endüstriyel ve kurgu işlerinde DDR4 modellere göre daha iyi sonuç vermektedir. Ayrıca belleklerin çift kanal olarak kullanılması oyunlarda FPS değerlerinizi olumlu yönde etkilemektedir. Sistemin depolama kısmında veri aktarım için SATA bağlantılı disk yerine daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip TwinMOS 1 TB M.2 SSD kullanılmaktadır. Crystal Diskmark 8 üzerinden yaptığımız teste baktığımız zaman saniyede 3524 MB okuma, saniyede 3140 MB yazma hızlarına erişebiliyoruz. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem özelliklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Slayer modellerimizde RAM ve depolama seçenekleri özelleştirilebilmektedir. Cihazın yapı ve kasa tasarımına baktığımızda 2.8 kilogram ağırlıkta olan Slayer 4 7X Large modeli QHD Plus yani 3200'e 1800 piksel çözünürlükte 17 inç 240 Hz tazeleme hızı sunan IPS panele sahiptir. Cihazın üst kapak kısmı alüminyum yüzeye sahip olup klavye ve touchpad kısmı sertleştirilmiş plastik malzemeden oluşmuştur. Ayrıca kasada bulunan desenler sisteme şık bir hava katmaktadır. Bir adet dahili HD web kamerası cihaz üzerinde bulunmaktadır.
Gündelik ve iş görüşmeleri için yeterli düzeydedir. Güvenlik adına kamera fiziksel olarak kapatılabilmektedir.
Evet, şu anda Slayer 4 modelinin kamerasıyla bu videoyu kaydediyorum. Mikrofonlar da kameranın her iki tarafında yer alıyor. 720p çözünürlükte bir kamera, iş toplantılarında, online görüşmelerde işinizi görecek bir performans sergilediğini şu anda da görüyorsunuz. Kamera ve mikrofon performansı da bu şekilde.
Klavye kısmını incelediğimizde 24 bölge RGB aydınlatma bulunmaktadır. WASD ve güç tuşunun şeffaf yapıda olması oyuncuların dikkatini çekecek şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca baskılı tuşları sayesinde silinmelere karşı dayanıklı olduğu gibi RGB aydınlatma bu yapı sayesinde daha iyi yansıtılmaktadır. Klavyede Fn tuşu ile birçok kısa yol tuşuna ulaşabileceğiniz gibi cihaza Copilot tuşu ile de yapay zekaya tek tuşla ulaşabilmektesiniz. Klavye aydınlatması Keyboard Lighting Manager yazılımı ile özelleştirilebilir. Yazılım içerisinde farklı aydınlatma modları da yer almaktadır. Feature Manager yazılımı ile cihazı 4 farklı performans profiline alabileceğiniz gibi cihazın en önemli özelliklerinden olan 3 geçişli MUX Switch yapısını kullanabilmektesiniz. Bu yapı sayesinde isterseniz sadece Intel grafik birimini, isterseniz Nvidia grafik birimini, isterseniz iki grafik birimini de aynı anda kullanabilmektesiniz. Bu özellik sayesinde cihazınız adaptörsüz kullanım süresini arttırabilirsiniz. Cihaz içerisinde 90 Watt saat kapasiteli 4 hücreli akıllı lityum iyon pil bulunmaktadır. Oyun ve yük gerektiren işlemlerde cihazı adaptör ile kullanmanız tavsiye edilir. Giriş, çıkış ve görüntü portlarını incelediğimizde bir adet USB Type-C 3.2 Gen 2, bu portu DisplayPort olarak da kullanabilmekteyiz. 3 adet USB Tip A 3.2 Gen 1, 1 adet HDMI 2.1, 1 adet 3.5 mm'lik combo jack ve 1 adet Ethernet portu yer almaktadır. Type-C portu ile ikinci monitöre görüntü aktarılabilir ve cihaz üzerinde bulunan HDMI portu ile toplam iki farklı monitör bağlantısı yapabilirsiniz. Notebook cihazları kablosuz kullanmayı sevenler için ise cihaz içerisinde Wi-Fi 6E teknolojisi bulunmaktadır. Bu teknoloji ile kabloyla bağlanıyormuşçasına rahat bir internet bağlantısı elde edebilirsiniz. Ayrıca cihaz üzerinde bulunan Bluetooth 5.3 ile güncel tüm kablosuz cihazlarınızı sisteme bağlayabilirsiniz. Slayer 4 7X Large 4070 QHD Plus 240 Hz adlı cihazımızın oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi yüksek ultra grafik ayarları ve DLSS açık kapalı gibi birçok farklı ayarda yapmış olduğumuzu belirtebiliriz. Şimdi gelin canlı canlı oyun testlerine geçelim. Evet, ilk oyunumuz Valorant. İlk adamımızı vurduk. Maksimum 479, ortalama 420, minimum 365 FPS ile başladık. Çok güzel vurdum. Bu arada 2K çözünürlük yüksek grafik ayarlarında oynuyoruz. Şurada bir ses var gibi. Sniper'cı pusmuş bekliyor. Bunda <laughs> az kalsın vuramıyorduk. Şurada biri daha var.
Bu arada 32 GB flash bellek ve GameGaraj sırt çantası hediye ediyoruz. Flash diskin içine de bahsettiğimiz gibi bilgisayar için gerekli driverlar, sürücülerin hepsi mevcut. Bu arada maksimum 515 FPS oldu. Nasıl vurdum onu ben? Ortalama 410. Çok korktum ya. Ortalama 413. Her an arkamdan gelecekler sanıyorum. Valorant'ta maksimum 515 FPS gördük. 2K çözünürlük yüksek grafik ayarlarında. Evet, bir sonraki oyunumuz Spider-Man Remastered. Şöyle hızlı bir başlangıç gerçekleştirdik. Tırmanıyoruz bir yerlere. Geldik benim sevdiğim şehre. Şu anda akıcı bir oyun deneyimi yaşıyoruz. Hemen hızlıca başlamıştık. Maksimum 180 FPS, ortalama 130, minimum 92 FPS. 2K çözünürlük, çok yüksek grafik ayarları, yani Very High'da oynuyoruz. DLSS kapalı. Sol taraftan da tüm bileşenlerin değerlerini anlık olarak görebiliyoruz. İşlemci sıcaklığı 80 derece seviyesinde gezinirken ekran kartı sıcaklığı ise 80 dereceyi şu anda gördü. Kullanım noktası olarak ekran kartı doğal olarak %99'ları bulabiliyor. İşlemci kullanımına baktığımız zaman ise %40 seviyesinde. RAM noktasında ise 32 GB RAM'den 13 GB'ını aktif olarak kullanıyor. Şöyle yukarılara çıktığımız zaman gökyüzüne doğru FPS'ler doğal olarak yükseliyor. Her seferinde diyorum ama görev haricinde bu şekilde gezmek muazzam, keyif verici bence. Soğutma fanları da maksimum seviyede çalıştığını söyleyebiliriz. Ve zaten belki de duyuyorsunuzdur. Şöyle ayarlardan DLSS'i bir açalım bakalım. Evet, ayarlardan DLSS modunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi FPS'lerde bir nebze de olsa artış söz konusu. Maksimum FPS 186, ortalama 141, minimum 108 FPS oldu. Özellikle ekran kartı sıcaklık değerlerinde 70 dereceleri görebiliyoruz, 76-77'leri. RAM tüketimi neredeyse 16 GB'a yaklaşmış durumda. Ortalama FPS 139 oldu. Tekrardan altını çizelim. 2K çözünürlük, Very High grafik ayarları ve DLSS açık şekilde devam ediyoruz. Oyunun mekanikleri o kadar güzel ki yani sabaha kadar bu şekilde ağ atabiliriz belki de. Şöyle yukarı çıktığımız zaman bahsettiğimiz gibi FPS değerleri normal olarak artış göstermekte. Örneğin bakın maksimum 193 FPS oldu. Şöyle binaların arasından geçerken anlık olarak 130, 140, bak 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 nasıl ateş ediyor ya. Ben bu adamı nasıl döveceğim mesela? Dövemem ki. Öldürür o oyunu. Şöyle park edelim. Bir sonraki oyuna geçiş yapalım. Evet, bir sonraki oyunumuz Call of Duty. 2K çözünürlük, ultra grafik ayarları, DLSS kapalı. Gördüm. Öyle artık. Of of of, ne oluyor? Aa, kafama molotof yedim. Maksimum 119, ortalama 93. Ortalık çok çok karıştı. Curcuna çok. Bu map biraz böyle maalesef. Bak ya, öleceğiz galiba. Allah'ım çok korkuyorum. Ah ah ah. Allah'ım ya, bizim adammış ya. Maksimum 132 FPS oldu bu arada. Böyle arkadan gidebilsek. Burada var mı adam ya? Bak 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 bak.
Ortalama 99 FPS oldu. RAM kullanımı da 16 GB'ları bulabiliyor. Ekran kartı kullanımı %99 doğal olarak. Hazır ölmüşken ayarlardan DLSS'i açalım. Ayarlardan DLSS kalite modunu açtık. FPS noktasında oldukça fark var. Özellikle anlık FPS'te şu anda hissedilir derecede görebiliyoruz. Direkt olarak zaten maksimum 145 FPS'i bulduk. Ama karşına ben çıkarım, onun için sessiz ol. Arkadan da gelmiş ya. Maksimum 158, ortalama 123, minimum 86 FPS'i gördük. Ekran kartı kullanımı yine %99'ları bulabiliyor. Gel buraya. O nasıl bir mayınmış ya? Neredeler ya? Ben mi göremiyorum ya? Bir yerden sıkıyor. Aha. Uf, son anda vurduk ama. O bombayı adam oturdu. Ya onu da vur artık ya. Uf, çok iyi. 2K çözünürlük, ultra grafik ayarları, DLSS kalite modunda oynuyoruz. DLSS Call of Duty'de oldukça iyi bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Şu anda da canlı canlı görüyoruz zaten. Oldukça performanslı bir oyun deneyimi yaşatıyor bizlere. Son dakikada öldürdük. Oo, 4 mermim kaldı. 4 mermiyle bir adam öldürebilir miyim? Şimdi birazdan göstereceğim size nasıl öldürüyoruz. Ölmüyormuş. Onun için çok denemeyin benim gibi arkadaşlar. Ama bu şekilde de öldürebilirsiniz. Size böyle kısa bir taktik vermiş olayım. Öldük ve Call of Duty'yi de burada bırakalım. Slayer 4 7X Large 4070 QHD Plus 240 Hz adlı cihazımızda oyun testleri gerçekleştirdiğimizde güncel oyunları akıcı ve yüksek FPS değerleriyle oynayabildiğimizi görmekteyiz. GameGaraj olarak sizlere Slayer 4 7X Large 4070 QHD Plus 240 Hz adlı cihazımızı incelemiş ve test etmiş bulunmaktayız. GameGaraj YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.